Sektöre 1992 yılında inşaat malzemeleri satışıyla giriş yapan Orka, 1994 yılında mükemmeli arayanlar için sloganıyla yola çıkarak banyo mobilyaları üretimine başlamıştır. Her geçen gün büyümesini sürdüren ve 2008 yılında büyük bir yatırım yaparak Gümüşova'daki fabrikasına taşınan Orka, üretimlerine modern tesisinde devam ediyor. Bizler de Orka Banyo'yu daha yakından tanımak için mikrofonlarımızı firma yetkilisi Hakan Arslanbakan'a uzatıyor ve yapılan çalışmaları kendilerinden dinliyoruz.
Sevgili izleyiciler, Düzce'deyiz. Düzce Gümüşova Organize Sanayisi içindeyiz. Evlerimizde kullandığımız banyo dolaplarımızı imal eden Orka'dayız. Orka firmasının yetkililerinden Hakan Arslanbakan'la bakalım firmamız dünyaya neler üretiyor diyoruz. Çünkü ihracatta da öncüler. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Efendim, kaç yıldır Orka bu sektörün içinde diyelim?
Ve biz 1992 yılında inşaat malzemeleri satışıyla başladık. 94 yılında da duyulan ihtiyaca binaen banyo mobilyası üretmeye başladık. 2008 yılından beri de Gümüşova bu tesisimizde ürünlerimizi üretmekteyiz.
Efendim, ham maddeniz ne oluyor?
Valla ham maddemiz bizim ahşap. Bunun içerisinde tabii MDF, yonga levha, PVC birçok etken var ama baktığınız zaman banyo dolabı oluşturan ana madde ahşap ve seramik olarak da vitrifiyesi ve diğer malzemeler.
Peki tamamlayıcı olarak vitrifiye var, ayna var görüyorum.
Aynen.
Bunları dışarıdan mı temin ediyorsunuz?
Aynen, baktığınız zaman ahşaplar plaka halinde gelmektedir. Vitrifiyeler de bizim tasarladığımız ürünlere göre üretici firmalardan geliyor. Onları da biz hepsini bütünleştirip tüketiciye sunuyoruz.
Evet, bir model halinde.
Tabii tasarımlarımızı öncelikle yapıyoruz. O tasarımlarımıza göre de oluşturduğumuz renkler, baktığınız zaman vitrifiyeler, aynalar, ledli aynalar hepsi bir bütün olarak müşteriye sunulmaktadır.
Dünyadaki gelişmeleri yakından takip eden Orka, modern çizgileri ve renkleriyle alanında söz sahibi olmaya devam ediyor.
Biz bir tamamlayıcı ürünüz. Bir banyonun tamamlayıcı ürünüyüz. Tamamlayıcı ürün derken banyodaki kaplama malzemelerine göre bu ahşap renkleri olabilir, doğal taş renkleri olabilir, mermer renkleri olabilir. Bunların hepsini biz bir bütün olarak bakıyoruz. Tasarımlarımızı da ona göre yapıyoruz ve tüketiciye de öyle ulaştırıyoruz. Her segmentte ürünümüz var bizim. Yani ekonomik üründen orta, lüks, bu fabrikamızda herkese hizmet sunmaktayız.
Evet. Kaç metrekare alanda organize sanayimiz?
Şu an 50 bin metrekarelik bir açık alanda 22 bin metrekare kapalı alanımız var. Ama fabrikamızın yanında yaptığımız yeni yatırımla bu 81 bin metrekareye çıkıyor ve 40 bin metrekarede de kapalı alana ulaşacağız böylece inşallah.
Türkiye'nin 81 ilinde faaliyetlerini yürüten Orka, ihracat da yaparak ülke ekonomisine önemli katkılar sağlıyor.
Şimdi 81 ilde 450'ye yakın satış noktamız var bizim iç pazarda. Bunlarda hem yapı marketler hem seramik satan bayiliklere malzeme vermekteyiz. İhracatımızı da yaklaşık %45'ler seviyesine getirmekteyiz. En çok Avrupa, Orta Doğu, Afrika hatta Avustralya'ya kadar ürünümüz gitmiştir. Bu senede Rusya'ya bir faaliyete başladık. İnşallah bütün ihracatımızı arttırarak hedeflerimiz doğrultusunda gideceğiz.
Hakan Arslanbakan ekibimizden Havva Nuriye Çulha'ya showroomlarında bulunan birbirinden özel model ve renklerden oluşan ürünler hakkında detaylı bilgiler veriyor.
Hakan Bey, çok güzel bir şık bir modelin önündeyim ama bana bir spor model olarak geldi.
Evet, evet. Yani ürünlerimizden size böyle birkaç örnekle bahsedelim.
Evet.
Şimdi bakın burada mat bir lake ürün. Ahşabı mat lake boyamızla buluşturduk. Ayrıca gördüğünüz gibi metalle. Yani bunu tasarımını yaparken ahşabı metalle birleştirdik.
Evet.
Burada gördüğünüz gibi boy dolaplarımız var.
Dolaplarımızı görüyorum. Evet.
Buraya bir takım ihtiyaçlarını koyabilirler. Ayrıca biz ürünlerimizde kullandığımız çekmecelerde gene ürünlerini kendileri yerleştirebilir.
Çok güzel. Evet.
Depolama alanlarını arttırmak istediğimiz için ona göre hep ürünleri tasarlıyoruz.
Çok şık. Evet, diğer ürünümüze geçelim.
Burada da klasik üründe bunların tabii ebatlarını oluşturuyoruz biz. Bu bir büyük ebat. Yani biz her banyonun büyük alanına göre veya küçük alanına göre ürün tasarlayabiliyoruz.
Banyo mobilyalarının yanı sıra armatür ve aksesuar ürünlerini de bünyesine kattıklarını belirten Hakan Arslanbakan son olarak Orka'nın hedeflerini şu sözlerle dile getiriyor.
Bir pandemi süreci geçirdik.
Aynen. Evet.
Burada da çok önlemler aldınız işçilerimiz için, üretim için, değil mi?
Aynen. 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 Aynen.
Biraz da bundan bahsedelim, bir de hedeflerimize girelim efendim.
Aynen. Yani tabii dünyada çok büyük bir pandemi süreci yaşanıyor. Fabrikamızı biz hiç durdurmadık.
Maşallah.
Devamlı çalıştırdık. Yatırımlarımıza da devam ediyoruz. Yani hep önümüze bakıyoruz biz. Hiçbir zaman durmadık ve hep öne doğru gittik. İnşallah bundan sonra da yeni yapacağımız ve yaptığımız yatırımlarla hem ülke ekonomisine katkı, hem ülkede bulunduğumuz istihdama katkı yaratmak için elimizden geleni yapacağız. İhracat hedeflerimizi toplam ciromuzun %45'i olarak düşünmekteyiz. Bunlar bizim ana hedeflerimiz. Gene her türlü segmentte ürünlerimizi herkese, her ekonomiye uygun ürünlerimizi sunmakta amacımız olacak. Aha.
Evet, burada da tamamlayıcı ürünleri görüyorum.
Evet. Evet.
Hakikaten çok şık ürünler var.
Burada banyo mobilyalarımıza uygun armatür ve aksesuarlarımız var.
Bataryalar.
Bu ürünlerimizi biz hep kendimiz ürettiğimiz banyo dolaplarının rengine, tasarımına göre düşünüyoruz ve bunları yan ürün olarak tüketicinin hizmetine sunuyoruz. Baktığınız gibi altın renginden, siyah renginden, beyaz, krom, bakır, her türlü renk var.
Bakır rengine kadar.
Bunlar da gene bizim kendi Orka'nın Orka Plus adı altında hizmette sunuyoruz.
Evet, harika. Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sağ olun. <laughs>